Evet, uzun süredir sizinle chlorella ile spirulina'yı konuşmaktayız. Ama bunların aslında aynı veyahut da farklı gıdalar olduğu üzerinde durmak da lazım. Çünkü yavaş yavaş süper gıdada bunlar artık terapötik nutrasötiklere tabir ettiğimiz, yani bir gıda takviyesine doğru geçiş sağlamışlardır. Hatta ilaç sınıfına doğru kaymak üzeredirler. Ondan dolayı da bunların arasındaki fark, yani bir e, Spirulina platensis ile veyahut da Chlorella vulgaris arasındaki bizim fizyolojik yapımız üzerindeki farklılıkları görmemiz lazım. Bunlar üzerimizde hücrenin işleyişindeki rolleri veyahut da hücre üzerindeki fizyolojimizde veyahut da fiziksel yapımızda bunun nasıl tesir gösterdiğini aslında bu iki ürün arasındaki farkı değerlendirdikçe daha iyi algılamış olacağız. Evet, bu iki ürün sanki aynı bir ürün gibi gözükse de aslında yavaş yavaş bu chlorella ve spirulina'nın süper gıda sınıfından yavaş yavaş terapötik fonksiyonel nutrasötiğe doğru kaymasıyla birlikte hem gıda takviyesi şeklinde bizde sunulması veyahut da standartize edilmeye çalışılması bu tedavide ciddi ve aktif rol almaya başlayacağın önemli işaretidir. Çünkü her alanda ve her hastalıklarda çok yoğun bir şekilde sağlık ekipleri bunu kullanmak istemektedirler. Ve bunların arasındaki farkı biz daha iyi anlamamız lazım ki bunlardan istifade ederken hem gerekirse Spirulina platensis'ten veyahut da işte Chlorella vulgaris'ten istifade ederken vücudumuzdaki biyoyararlanımları nasıldır bunlar? Çünkü vücudumuz bunlardan yararlanabildiği kadar istifade etmektedir. Veyahut da hücrelerimizin üstüne etki ettikleri hem fizyolojik açıdan hem de fiziksel açıdan vücudumuza sağladıkları yarar veyahut da zarar nedir? Onları ikisinin arasındaki farkı işte bu birkaç videomuz içerisinde sizinle paylaşacağız.